Dedim ona, çok karanlık dünya, güneşim doğmaz. Ellerim yapıştı bak, şişelerden ayrılmaz. Çektirdiğin bu acı yanına kalmaz. Sevmeyi de canın yanar, sevenin ahı tutar. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda görsen dolar gözlerim. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda görsen dolar gözlerim. Ben özledim.